Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights Freddy oynuyoruz. Evet. Bugün yanımda neredeyse yaşıtım olan, yani boyumla aynı olan kardeşim var. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zorlu bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar, bu arada ilk gördüğümüzde heyecanlanmıştım. New game hadi. Start new game, yes. Arkadaşlar, burada Help Wanted. Arkadaşlar, bu arada Granny videomda çok yorum göremedim maalesef. Ve videomuza başladık arkadaşlar. Sesini fullleyelim. Şu an telefonumuz çalıyor. Size tam geliyor mu bilmiyorum. Bir dakika, her şeyi fullleyeceğim. Her şey full arkadaşlar. Doruk'la birlikte <laughs> aynı şeyde olamıyoruz. Maalesef çok şey. Arkadaşlar, ilk başta bir şey olmuyor. Anlatsın adam. Doruk, sen duyuyor musun?
Evet.
Ne diyor?
Bir şeyler diyor işte.
Ben duyamıyorum. Bir değiştirek mi? Arkadaşlar, bir dakika, herhalde bir sorun var. Ben bir düzel. Arkadaşlar, hallettim. Şimdi ses şimdi geliyordur. Az önce benim sesim geliyor mu tam bilmiyorum ama inşallah geliyordur. Heh, şöyle. Arkadaşlar, bu anlık ana. Şu anlık daha başlardayız. No problem. Bu kamera bozuk. Arkadaşlar, böyle videoların, yani Five Nights Freddy'nin 2 1 falan, bunları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlara yazın, yani hangi oyun, hangi korku oyunlarını oynayayım. Yorumlara yazın. Şu an Five Nights Freddy 5 gece 1, no problem. Power left'imiz 62 kalmış, o yüzden şöyle kalsın. Bundan zaten sonra sıçtık, daha bok yedik. Arkadaşlar, şuradaki power left 59 yazıyor ya. O biterse geçmiş olsun. Doğru, kafanı şeyini açtık. Görünmek zaten kamera küçük.
Arkadaşlar şu an biraz tedirginim. İlk oynadığımda altıma etmiştim. Ödüm bokuma karışmıştı. Arkadaşlar Doruk zaten korkmuştu değil mi Doruk?
Direkt kaçtı.
Senin <laughs> Doruk'un korkuşunu. Doruk direkt koştu yürüdü. Şu ne la? O var mıydı?
Vardı.
Aa, konuşma bitti. Şimdi sıçtık. Hiçbir şey yapamayacağız ha. Tamam, no problem. Bir şey yok. Ana. Aha. Selam aleyküm. Canım benim. Bok yedik. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Kamerayı görmüştünüz zaten şu az önceki. Bak ağzına sıçtığım bize bakıyor. Babaannenin deşim. Tamam, burası temiz. Bak. Heh, ne bakıyorsun amına? Hadi gel. Hadi gel. Gel. Erkek sen gel. Hala bakıyor ya. Aha, hareket etti arkadaşlar. Ha. Ben hareket No problem arkadaşlar şu anlık. Ama oradan bu buradan gitti mi? Anladınız. Çok kötü. Mal mal bize bakıyor ya. Ne bakın ne bakın. İşin gücün yok mu oğlum? Lan yürü. Git lan. Adamın hesabını masabını. Aha. Geliyor mu? Ha yok, buradaymış ya. Enayi. Ay anca orada bekliyor ya. Bunlar da hareket etmiyor. Tamam, bir tanesinden bir şey olmaz. Bir taneden bir şey olmaz da. Sıçtık. Sıçtık. Aha bakın. Burada gel gel. Geliyor arkadaşlar şu anlık. Of ya, enerji pilimiz 3 ya. Bitecek.
2.
2 kaldı, 1 kaldı.
1.
Bitti. Bitti. Gittik.
Arkadaşlar geçmiş olsun. Geldi geldi. Arkadaşlar ben bu oyunda ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ya şuradan gelecek ya. Şu tipe bakın tipe. Freddy. Şöyle biz yine bakalım.
Hello. I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is responsible for the family, property, or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No.
If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children and we need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up if they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. All right, good night.